Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ilk rehber videomla karşınızdayım. İlk rehber olan da herhalde en çok araştırma yaptığım, en çok kar ettiğim konuda olsun istedim. Bu arada mikrofonumu da değiştirdim. Eskiden telefon kulaklığıyla çekiyordum. Şimdi e, başka bir kulaklığım varmış. Onu buldum, ona geçtim. He, sanırım bunun ses kalitesi büyük ihtimalle daha iyidir. Hem daha iyi aktarmış olurum, hem de konuşmam, diksiyonum daha iyi yansır diye düşündüm. Bugün balıkçılıktan bahsedeceğiz. Bugün zaten balıkçılıktan çıkmıştım. E, direkt video sonrası şey yapacaktım. Beraber satacaktık. Ama bir on dakika on beş dakika bir video çektim. Onda da ses kayması olmuş. Ben ürünleri sattım falan. İşte böyle bir boşa gitti. E, nasip değilmiş. E, bu yüzden e, tekrardan video çekeceğim. O videoda da bu videoda da balık satamayacağım ama olsun, size balıkçılığın tüm detaylarını anlatacağım. Nasıl kâr edersiniz, ne yaparsınız, nerede balık tutulur, işte hangi siteler yardımcı olur. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz e, günde bir yaklaşık bir B başlıkta gördüğünüz üzere kazanabilirsiniz. Ama e, bazen R N G değişiyor. Mesela bazen yedi yüz M oluyor, bazen beş yüz, bazen dokuz yüz. E, bu sizin tamamen ne kadar süre balık tuttuğunuza ve şansınıza bağlı. Bir de nerede tuttuğunuza bağlı. Ve ekipmanlarınızın tabii ki kalitesine bağlı. Mesela yeni başladınız. E, şimdi balıkçılığa giriş yapalım. Yeni başladınız. A F K para kasmak istiyorsunuz. Kesinlikle balıkçılık ama sadece balıkçılık değil. Bunun yanında işçilik de önemli. Ben henüz oraya girmedim ama bilgisayarınız açık kalacaksa kesinlikle işçi sisteminden de faydalanın. E, konumuza dönecek olursak balıkçılık, A F K balıkçılık özellikle. E, bunu zıpkınla yapan var. Şöyle hiç denemedim. E, çünkü yani A F K kaldığım için işe gidiyorum mesela, adliyeye gidiyorum, bilgisayar açık kalıyor, balık tutuyor vesaire. Şimdi balıkçılığa gelecek olursak balıkçılık için, e, bildiğiniz üzere zaten balenos oltası veriyor sezonda. E, genelde nerede tutulduğunu size önce göstereyim. Şurada Velia'da hotspot denilen yerler var. Zaten insanlar tutuyor. E, burada balık tutarsanız öncelikle şunu hemen geçelim. Burada balık tutarsanız size tombul kolekant veriyor. Bu balığı da ekstra tutabiliyorsunuz ve buradan takas ediyorsunuz. E, şunlarla değiştirebildiğiniz için sınırsız avantajlı. Burada haftalık şeyler var. Bunları alabilirsiniz. Yona'nın parçası, büyülü parça, işte şunlar falan. E, bu birinci özellik. Bir diğer özellik, e, balıkçılık yaptıktan sonra, e, imparator balıkçılığına, önce imparator balıkçılığına gidiyorsunuz. Size nişan veriyor. E, bu nişanları da yine buradan istediğiniz şeyle takas ediyorsunuz. Ben altın anahtarı tercih ediyorum. Güzel parası var. Tabi isterseniz Manos'a da gidebilirsiniz ama bence gereksiz. Zaten bundan, e, biraz alsanız Manos'un parası çıkıyor. E, o da nerede? Hemen şurada.
Direkt gidip balıklarınızı sakın ticaret sorumlusuna satmayın. Önce buna tıklıyoruz. İmparatorluk takas diyoruz. Buradan satıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Şimdi balıkları Velya'da tuttuk ya. Mesafe bonusu diye bir şey var oyunda. Balıklarımızı Velya'da tuttuk. Kuyuda atlıyoruz. Kuyuya atlıyoruz. Seul'e ışınlanıyoruz. Seul'den şuraya geliyoruz. Bukpo'ya. Bukpo'da e, ticaret sorumlusunda e, taka, pazarlık var. Pazarlık ettikten sonra pazarlığı kabul ediyor. Sonra balıklarımızı en yüksek fiyattan Bukpo'da satıyoruz. Böylelikle en yüksek mesafe bonusunu da almış oluyoruz. Bir kere bu en temel konular. Peki balıkçılıkta ne kullanmalıyız? Öncelikle balıkçılıkta ben bugün şöyle bir şey aldım. Ee, bir pay to win item var. Kesinlikle almanızı önermem. Ee, denemek için aldım. Ben kazıklandım. Siz almayın. Çünkü niye? Şey, e, dayanıklılığı bitiyor. Burada nerede göstereceğim şimdi bilmiyorum. Dayanıklılığı bitiyor. Ben herkes sınırsız sandı herhalde. Öyle aldı. Ne, dayanıklılığı bitiyor ama size yüz balıkçılık beceri-, becerisi veriyor. Bir de üç balık tutma şansınız var. Ve otomatik balıkçılık sürenizi maksimuma a-, azaltıyor. Yani maksimum derecede yüzde altmış altı ya da altmış yedi azaltabiliyorsunuz balıkçılık, o, e, A F K balıkçılık hızınızı. Bu direkt maksimum seviyede arttırıyor ama, e, sınırsız olmaması çok kötü bir avantaj. Yani o yüzden önermiyorum. Biz ne alacağız balık tutarken? Kesinlikle balenos oltası alacağız. Balenos oltası alana kadar şuradan, e, işte şey yaşam becerisi usta on iki, işte şunların gerektirdiği şeyler olana kadar daha düşük oltalarla, e, geç, geçici süreli oltalarla şey yapacağız ama sonra oltamız kesinlikle balenos olacak. Hatta yazalım hemen. Bazen olmuyor. Gördüğünüz gibi şu an yok. Büyük ihtimal rehber videosundan sonra da, bu rehber videosundan sonra da bir süre olmayacak. Ee, ben artı yediye altı altıya teklif attım. Biri sattı. Sonra gittim kendim bastım. Çünkü artı on çok zor düşüyor. Gördüğünüz gibi sırada var. Ee, kendinizi basmanızı öneririm. Bu şart. Ee, olta mantarı olarak da ben nadir bir balık yakalama şansı arttıran akçaağaç kullanıyorum. Ee, akçaağaç alana kadar da bunun bir altı olan diğer şeyi alabilirsiniz. Hemen bakalım. Mantar yazalım şöyle. Olta mantarı. Ee, akçaağaç zanaatkar bir istiyor. Zanaatkar bir olana kadar, e, diş budak alabilirsiniz. Ve bu kadar para vermenizi önermem ama büyük balık yakalama şansınız artıyor. İşinize yarar. Ya da şöyle küçük idarelik üç M alırsınız, geçersiniz. Yeter ki item takılı dursun. Neyse şimdi Oyunda dediğim gibi A F K balıkçılıkta yüzde altmış yedi limiti var. Biz bu altmış yedi limiti nasıl dolduracağız? Şimdi bazı itemlar var. Öncelikle pay to win olanlardan başlayayım. Ee, ucuz. Şu item'i kesinlikle öneririm. Bebek Krio balıkçılık sırt çantası. Ne veriyor? Balıkçılık becerisi yüz veriyor. Direkt yüz veriyor yani. E, direkt şu şeyinize yüz ekliyor. Mesela yedi yüz kırk beş ya. Çıkardım altı yüz kırk beş. Çok faydalı bir item. Pay to win ama hemen göstereyim size. Ya ben ince attım. İşte destekleyenler oluyor. Bağış yapan oluyor falan. Alıyorum ben bir şekilde. Sizin bu kadar ince almanızı önermem. Ama tabii ki bunu kesinlikle almanızı öneririm. Yani üç yüz otuz hani bedava gibi bir şey. Ya verdiği şey karşısında bence çok iyi. Şimdi bunu da aldık. Balıkçılık X veriyor. Dayanıklılık düşüş veriyor. Bu kesinlikle A F K balıkçılığa bir etkisi yok ama X ve beceri verdiği için daha çok balık tutmanızı sağlayacaktır. Daha sonra ne var? Ee, çoğu kişinin bilmediği Shim Cheong'un akvaryumu var. Ee, bu akvaryumda yine şöyle belli bir kısmı pay to win ama pay to win olmayan kısmı da var. Şöyle Shim yazdım, çıkmadı. Akvaryum yazsam. Evet, Cryo'nun gizemli akvaryumu yedi yüz elli. İsterseniz bunu almayabilirsiniz. Ben envanterimde çok yer olmadığı için yani var, sonra doluyor. Bunu aldım. Peki bunu nasıl yüz slot yapıyoruz? Demin markette açtım, elli slottu. Bu da bir görev var önerilenlerde. Şim'le başlıyor. Ararsınız bulursunuz. Önerilenlerden de Şim'le başlayan bir görev var. O da nereden alınıyor? Hemen size söyleyeyim. Şurada bir yerde şeye zıplama yeri vardı. Hemen bakalım nereden yapmıştım. Buranın görevleri de çok illetti yani. Gerçekten beni çok sıktı. O yüzden buraya bir daha hiç bakmamam. Bakma, ha şurası. Girdap'ta, Girdap burası ya arkadaşlar. Şurada Kör Şim diye, Kör Şim diye bir adam var. Ondan alıyorsunuz görevi. Daha sonra Girdap'la Deniz Sarayı'na gidiyorsunuz. Deniz Sarayı'nda e, Shim Cheong adlı kadının görevlerini yapıyorsunuz. Onu tanıdıktan sonra e, bu size bahsettiğim görevin son kısmında yapıp elli ko-, elli tane balık koyabildiğiniz akvaryumu alabiliyorsunuz. E tabi siz bunu yüz slot yapmak istediniz. E, yapabilirsiniz ama dediğim gibi yedi yüz elli şey verdikten sonra ikisini işliyorsunuz ve yüz slot oluyor. Burası da tamam. Burayı da geçtik. E, bu oltayı, bu oltayı da almanızı şu an önermem dedim. Bir saniye, telefonum çalıyor.
Kusura bakmayın, hemen döneceğim. Şimdi burayı geçtik. Bunu da geçtik. Bunu almanızı önermem dedim. Şimdi geldik, e, yaşam şeylerine. E, ben bunlarda Manos kemer aldım. Ama şu an, e, takmanıza gerek yok. İsterseniz takabilirsiniz. Çok ivedi, acil bir şey değil. Yaşam becerinizi arttırıyor. E, ben takmanızı öneririm. Yani ilk başlarda biraz para vereceğiz. E, Logia ba- balıkçılık elbisesi var bende. Balıkçılık veriyor. Balıkçılık becerisi veriyor ve hareket hızı veriyor. E, bunlar dediğim gibi spesiyel. Ben bunları kendim bastım. Siz de alabilirsiniz. Bunların kesinlikle A F K balıkçılığa bir etkisi yok. Sadece balıkçılık becerisi ve balıkçılık kısmından etkisi var. Hani daha iyi balık, daha çok balık tutmanızı sağlıyor. Bence taksanız iyi olur. Ben takıyorum. Yeni oyuncuyum. Ee, tabii bunları pene falan atmak lazım ama o biraz masraflı. Şu an onu yapmadım. Ben tamamen kar gütme amaçlı şey yapıyorum. E, bunları yaptınız. Oyunun size verdiği bir haftalık bir kutu var. Ondan kostüm çıkıyor, zıp zıp balığı diye. Bu zıp zıp balığının sadece kafasını takabilirsiniz. E, size balıkçılık artı, artı bir veriyor. Daha sonra geçecek olursak nerede kalmıştık? Eserler var. Setra'nın eseri. Ne veriyor? Yaşam becerileri artı yedi veriyor. Bir de balıkçılık exp olanı buldum. O da yüzde beş veriyor. E peki bunlara ışık taşı takıyoruz. Ben buna ne takmışım mesela? Fırsat ve sabır takmışım. Buna da renkli ışık taşı ve akciğer takmışım ve ben bir kombinasyon elde etmişim. Bakın elde ettiğim kombinasyon şurada gözüküyor ama ben size şuradan da açayım. Işık taşı taktan. Gördüğünüz gibi ben burada bir kombinasyon elde etmişim. yüzde on beş otomatik balıkçılık süresi azaltıyor. E, bu çok güzel bir şey. yüzde on, on balıkçılık eksi yirmi balıkçılık becerisi artı bir balıkçılık hızı da veriyor. E, bu eserleri peki nereden elde ediyoruz? Yani diğer yayıncıların da videolarına baktım, yorumlarına baktım. En çok gelen soru bu. Bu eserleri nereden elde ediyoruz? E, bu eserleri elde etmenin iki yolu var. Birincisi, balık tuttuktan sonra bu adama veriyorsunuz ya. Bu adam belli bir balık verdikten sonra size otomatik yan tarafa çıkar. Yaşam işte şu Setra'nın eseri şeyini veriyor. Direkt gidiyorsunuz N P C ile konuşuyorsunuz, kimyacıyla. Direkt size bir tane eser veriyor. Peki ben bunu buradan alamadım. İşte direkt almak istiyorum. Direkt mi almak istiyorsun? O zaman O'ya basıyorsun. Ana görevlere geliyorsun. Ana görevlerde öncelikle bir hesapta ana görevlerin hepsini bitirmenizi, Kara Ruh görevlerinin de hepsini bitirmenizi öneririm. Diğer hesaplarda yapmanıza gerek yok. Bazı arkadaşlar şuraya kadar yapın diyor ama ben hepsini yapmanızı öneririm. Bir belli bir süre sonra sıkılabilirsiniz. Şimdi neyse konumuza dönelim. Anaya geldiniz. Sonsuz Kış Dağı'nı tüm görevlerini yapıyorsunuz. Sonsuz Kış Dağı'nı tüm görevlerini yaptıktan sonra önerilenlere geliyorsunuz. Önerilenlerde burada isminde şöyle bir şey var. Pterox'un hediyesi eser ve ışık taşı. E, bunun ilk görevleri ben yaptığım için gözükmüyor. İlk görevlerinde size direkt bu eserin birini veriyor.
Gidiyorsunuz oradan eserinizi alıyorsunuz. Atıyorsunuz içine bunları. Daha sonra hatta ikinciyi de veriyordu diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. İki tane oradan veriyor. Eğer burayı beklemek istemiyorsanız direkt olarak şeyden alabilirsiniz. Hatta ben aldığım için kanıtlı olarak göstereyim. Şuraya atmışım ikisini de. Biri yaşam becerileri, biri yaşam exp. E tabi bunun verdiği, şunun verdiği balıkçılık exp, exp. E, daha iyi. E, diğerlerini de fa-, farklı yaşamlarda da kullanabilirsiniz ama bu daha iyi. Buraları geçtik, bunu geçtik. E, bunlardan bahsettik. Eser, e, eserlerden bahsettik. E, taşları takabilirsiniz. yüzde on beş şimdi şeyi hesaplayalım. Ayrıca diğer bir konu. E, bunun da rehberini çekeceğim. Hiç video göremedim bununla ilgili. Pet. Petler. Petler çok önemli. Bence çok önemli. E, ayrı bir rehber çekeceğim. Şu an petlere girmek istemiyorum. Sadece size şunu söyleyeyim. Bir tane otomatik balıkçılık süresi kısalır petinin aşama dördü olursa süper olur. Çünkü niye? Aşama dört özel otomatik balıkçılık kısa, kısalır etkisi yüzde otuz veriyor. Burada yazmıyor ama yüzde otuz veriyor. Bu da sizin yüzde altmış yedi olan, e, maksimum seviyeden en etkin şekilde faydalanmanıza olanak sağlıyor. Ben ekstradan şunlara balıkçılık exp getirdim. Gördüğünüz gibi balıkçılık artı bir var hatta balıkçılık, balıkçılık, balıkçılık. Bunlara da balıkçılık getirirseniz daha hızlı balıkçılık kasarsınız. Şart değil tabii ki. Buradan yüzde otuzumuzu aldık. Şimdi hesaplayalım. yüzde otuzu buradan aldık. Bu vermiyordu. Heh, unutmadan şeyi söyleyeyim. Şimdi siz balık tuttukça size şundan da verecek. Hemen onu da geçelim hesaplarken. Siz balık tuttukça size atık cam şişe verecek. Mesela bende yüz yirmi dokuz tane birikmiş. Buradan balık satıcısı Kri-, Crio'ya geliyoruz. Takas diyoruz. Ama pardon, takas demişim. Doğru, takas diyoruz. Ee, şey almadığım için çıkmadı. Affedersiniz. Hemen alalım. Bu bayağı detaylı bir balıkçılık rehberi olacak. Kafanızda soru işareti kalmasın. Direkt tutun balıklarınızı geçin. En azından hani pay to win itemları almasanız bile buradan belli bir miktar para kazanırsınız. Şimdi atık cam şişe envanterinizdeyken takas seçeneği çıkar. Burada Crio'nun sağlam balıkçılık sandalyesi var. Ben sizin için bir tane çekeyim, feda olsun. <laughs> Şuradan gözükmüyor özellikleri. Neyse. Buradan işte esintili kabuğun, kabuk, e, balıkçılık X falan, gümüş anahtar. Genelde gümüş anahtar alınır. Tabii bir tane de mutlaka sandalye için ayırın. Şimdi ben sandalyeyi kullanmıyorum. Çünkü benim zaten maksimumda şeyim var. E, bu da bize yüzde yüz balıkçılık becerisi veriyor. Mükemmel bir oran. yüz. Ve otomatik balıkçılık sürenizi yüzde beş kısaltıyor.
Çok güzel bir play to win item diyeyim ben buna. Play to win diyeyim. Çok güzel play to win bir item. Şimdi hesaplayalım. yüzde beş buradan balıkçılığı düşürdük. Balenos oltamızı taktık. yüzde yirmi beş buradan geldi. yüzde otuz yaptı. yüzde otuz cepte. Eserler, eserlerden on beş aldık. yüzde kırk beş yaptı. Petimizden de otuz aldık. elli beş, altmış beş, yetmiş beş yaptı değil mi? Peki. Kardeşim ben eser yapmak istemiyorum. yetmiş beşi yetmiş, yetmiş beşi yetmiş, altmış yapalım. Tamam, altmışta kaldım ben. Eser yapmak istemiyorum. Eser yapmak istemiyor musun kardeşim? O zaman gideceksin. Balaksı öğle yemeğini alacaksın. Ben yetmiş beş olsam da bunu basıyorum. Olmasam da basıyorum. Yine altmış yedi yapıyorsun. Ve esere bu kadar para vermene de gerek kalmıyor. İşte renkli ışık taşı bir T civarı. Bu kadar para vermene gerek kalmıyor. Ama ben bir kere yaptım zaten, balıkçılıktan kazanıyoruz ne olacak ki diye. Bu otomatik balıkçılık hızını yüzde yedi azaltıyor. Balıkçılık hızı artı iki veriyor. Bir de yüzde on exp veriyor. Bunu mutlaka alacaksın. Genelde sipariş olmaz ama atarsanız alırsınız. Şöyle balaks yazalım. Hatta kendiniz de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bin beş yüz doksan beş tane sipariş var. Atarsanız gelir. Bunun bir özel diğer versiyonu da var. Esrarengiz Balaks yemeği ama bunu çok önermem. Gereksiz pahalı. Zaten biz az para kasıyoruz. Bende de vardı, hatta sattım. Bunu kendiniz de üretebiliyorsunuz. Zanaatkar bir level bir, level bir ve üstüyseniz pişirme tezgahı kullanarak kendiniz de üretebilirsiniz. Etti mi sana yüzde altmış yedi. Yani maksimum seviyede bu şekilde balık tutmanız gerekiyor. Balaks öğle yemeği, artı on balenos, level dört bir pet, oradan yüzde otuz gelecek. Level üçte yüzde yirmi gelir. Level ikide yüzde on gelir. Eser, bunu da kullanabilirsiniz. Bir de Cryo'nun balıkçı sandalyesi. E, bunlar ana etkenler. Hani balıktan nasıl daha fazla verim alırım derseniz bu şekilde alabilirsiniz. Her yaşam X P itemlarını da basabilirsiniz. E, bir tane daha ekstra item var. Ben size onu da göstereyim. Şey bulamadınız mı? Balaks. Size her şeyi önünüze seriyorum. Balaks bulamadım mı kardeşim? Neredeydi bizim şey? Ha. Hindistan cevizi kokteyli var. Bunu al. Bunu bas, bulursun yani. Hatta kendin de çok, ben denedim aşçılıkta üretilebiliyor yani. Her şeyi de hazıra konmayın yani. Sonuçta eğer play to win bir adamsanız biraz da oyunun zevkini çı-, çıkarmaya bakın. Ha, satanlar var zaten. on dört K. Ya al geç. Şuraya eklersin. Perine eklersin.
Buradan otomatik böyle basarsın. Sabaha kadar bırak. Şimdi burayı bitirdik. Bunu anlattık, bunu anlattık, bunu anlattık. Bunu anlattık, eserleri anlattık. Yaşam şeylerini anlattık. Oltayı anlattık. Nerede balık tutacağınızı anlattık. Ee, bir de ben sürekli buradan balık tutacağım kardeşim. Ben işte zanaat bilmem kaç oldum mesela. Grandmaster oldum, sallıyorum. En yükseğe çıktım ben. Ya uçuyorum yani. Ben artık bu işin gurusu oldum <laughs> diyorsanız bir tane tekne alacaksınız. Tekneyi aldın. E ben nerede tutacağım kardeşim balık diyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim. Anlatmayı unuttuğum bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Yorumlara tekrardan soru gelmesin. Ya, tabii soru sorabilirsiniz. İsteklerinizi yazabilirsiniz. Bu şekilde şöyle ben ne kadar para kastım size göstereyim. Bakın yedi yüz yetmiş üç M hepsini satmak istiyor musun? Burada pazarlık oyununda kazanmışım. Fiyat artmış gördüğünüz gibi. Şurada Velia'da tuttuğum gözüküyor. Bu adamın Çinli zaten, Koreli, anlarsınız şeye geldiğimi. yüzde otuz dört burada bölge bonusu var uzağa sattığım için. E, bunu kesinlikle yapın. Yapmanız şart yani. Gideceksiniz, uzakta satacaksınız. yedi yüz yetmiş üç eminizi alacaksınız. Bundan önce bir de şeye verdim, İmparatorluk balıkçılığına. Ondan dolayı bite tam burada çıkmıyor. Çünkü bir kısmını da oraya satmış oluyorsunuz. Ee, gidip şey alıyorsunuz, bu Cryo'nun balıkçılık sandalyesi aldığım yerden. Gümüş anahtar alıp satıyorsunuz. Oradan da para geliyor. İmparatorluk balıkçılık nişanıyla gidip bir şey alıp anahtar alıp onu satıyorsunuz. Oradan para geliyor. Tombul kolekant alıyorsunuz. Oradan da para geliyor. Ya belli bir süre sizin balıkçılığı Velia'da yapmanız çok işinize yarar. Garmot'ta çıkacak bu arada. Garmot'a kadar videoyu yetiştireyim. Umarım işinize yarar. Size iki tane site vereceğim. Twitter'ımda kalmış. Size iki tane site vereceğim. Buradan, e, açıklamaya yazarım ikisinde. Girerseniz çok işinize yarar. Faydalı bir site. Buradan hangi bölgede hangi balıkları tutacağınız yazıyor. Ee, mesela ben böyle dandiyim. Nerelerde hangisini tutabilecekleriniz de yazar. İşte adam guru yüz mesela, guru yirmi falan, neyse. Kısa keselim. Şimdi geldik biz. Biz bakın şurada hotspot olduğu fishing hotspots gösteriyor. Gördüğünüz gibi ben buraya hiç bir yere dokunmuyorum. Burası kırmızı. Burada, e, hotspot dediğimiz deminki şeyler düşüyor. Güzel itemlar. Bakın. Hangi balığın yüzde kaç oranla düşeceğini size gösteriyor. İşte kolekant, tombul olan, murana, işte mitik balık falan. Gümüş anahtar, işte altın anahtar düşebiliyor. Şu düşebiliyor, bu düşebiliyor. İşte şu pahalı balıklar düşebiliyor. Peki ben gemimi aldım. Nereye gideceğim?
Şimdi bunun içinde şöyle bir site var. Balıkların nerede çıktığının onaylanmış bir kaynağı. Bu da Google dokümanlarda var. Bunu da aşağı bırakacağım, bakabilirsiniz. Mesela adam bir B'lik pembe balina yakalamış. Lake Flondor'daymış. Haritayı açacaksınız ya da şuradan Lake Flondor'u bulacaksınız. İşte location'lardan falan. Mesela Lake yazalım. Lake Flondor yazıyorum mesela. Çıktı Lake Flondor. Adam burada tutmuş balığı. Gördüğünüz gibi tık tıklıyorsunuz. Çıkıyor. Bu kadar basit. Eğer gemiyle açılmak istiyorsanız bu kadar basit. Peki benim size önereceğim yerler neresi? Benim size önereceğim yerler şuralar. Neredeydi bizim o ada? Şurası. Burası da neydi? Şuradan hemen bakayım. Hakoven. Hakoven adası. Ama şu kısımda çok değerli bir balık atıyor. Bakın. Adanın direkt hemen yanında olta atmayacaksınız. Gemiyle biraz açılıp şu kısımda atacaksınız ki daha iyi droplar atsın. İşte sperm balinası, işte bilmem ne yunusu, işte kara bilmem neli yunus falan. seksen emmiş. Ya burada bazı şeyler hatalı. Çünkü buradan gösteren yedi yüz elli emlik balık da düşebiliyor buradan. Bir tane daha var. Orası da neresi? Tigris Adası. Tigris Adası da yine ya buradan kendiniz bakar bulursunuz artık. Hani her şeyi de ben göstermeyeyim. Tigris yazıyorsunuz. Tigris Adası'nda yine Tigris Adası'nın çevresinde de aynı gördüğünüz gibi benzer balıklar var. Ben bu linkleri, linkleri bırakacağım ama size tavsiyem Velia. Velia hotspot'unda atmanız. Bir de Altınova var. Altınova'da da nerede tutabilirsiniz? Şuralarda tutabilirsiniz. Şöyle Fishing Regions diyeyim. Buralarda tutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine Yunuslardan falan atıyor. Ama size tavsiyem belirli bir level'a gelene kadar kesinlikle Velia'da tutmanız olur. Ee, bu da böyle bir rehber oldu arkadaşlar. Şu ana kadarki en ayrıntılı rehber olduğunu düşünüyorum. yirmi üç dakika olmuş. yirmi üç dakikamı size ayırdım. Umarım işinize yarar. Bu videoyu, e, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onların da işiniz işine yar-, yarayacağını düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi görmenizi istediğiniz rehberleri yazabilirsiniz. Ben oyun sürekli güncel kaldığı için yeni rehberler de çekeceğim. Ama bilmediğim bir konuda ustalaşmadan rehber çekmek bence doğru değil. Balıkçılıkta ustalaştığımı düşündüğüm için çektim.
Bazı balıkçılık görevleri de var öne- önerilenlerde. Onları da yapabilirsiniz. Bir sonraki rehberim büyük ihtimalle petlerle ilgili olacak. Nasıl yapıldıklarına dair. Ee, umarım işinize yarar. Eksik kalan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Şuradan video bazen kapanmıyor. <laughs> Burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.